Hem ekonomiye dair gelişmeleri konuşmaya çalışacağız hem de yine siyasete dair birkaç gelişme var. Onları da konuşacağız. Deva Partisi Ekonomi ve Finans Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı İbrahim Çanakcı bizlerle birlikte. Sayın Çanakcı, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Mustafa Bey, hoş bulduk.
Merhabalar, teşekkürler. İbrahim Bey, direkt aslında bu konuşmayla başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem Sayın Kılıçdaroğlu açıklamalarda bulundu hem de artık görüşmeye çok kısa bir süre kaldı. 7. görüşme totalde. Ama tabii ikinci turun ilk görüşmesi olacak. Cumhuriyet Halk Partisi ev sahipliğinde yapılacak. Yani liderler trafiğe devam ediyor, görüşme trafiğine devam ediyor. Cumhurbaşkanı adayı belli olacak mı olmayacak mı? Tabii o bir muamma. Ama Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu yılbaşına kadar olabileceğini söyledi. Siz neler söylersiniz?
Evet. Şimdi Altılı Masa'da Mustafa Bey tabii çalışmaların bir gündemi var.
Hı hı.
Bir de o gündeme uygun bir süreç var açıkçası. Yani gündem biliyorsunuz Altılı Masa ilk defa bu güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmasıyla tabii başladı. 28 Şubat'ta açıklandı. Ardından diğer konularda da çalışmalar gündeme alındı. Mesela işte bu kurumsal reformlarla ilgili bir komisyon oluşturuldu.
Hı hı.
Benim de içinde yer aldığım komisyon bir rapor hazırladı. O rapor kamuoyuyla paylaşıldı. Seçim güvenliği ile ilgili bir komisyon var. O komisyon da tabii çalışmalarını yürütüyor ve orada da çok güzel çalışmalar var. Yine hep gündeme geliyor, ara ara bahsediliyor geçiş sürecinin yol haritası diye. O çalışma da yine hem partilerin bünyesinde devam ediyor, hem partiler arasında bu konularda bazen ikili, bazen üçlü görüş alışverişleri oluyor. Nitekim Sayın Genel Başkanımızın da işte bu yakın dönemde yapmış olduğu ziyaretlerde bu geçiş döneminin yol haritası ile ilgili hangi başlıklar var, neleri ele almak gerekiyor, bizim parti bünyesinde yapmış olduğumuz çalışmalar, bunlar da paylaşıldı ve eminim 2 Ekim'de yapılacak toplantıda bunlar da ele alınacaktır. Yani geçiş döneminin yol haritası derken Mustafa Bey şunu kastediyoruz. Biliyorsunuz biz bu seçime mevcut anayasayla devam edeceğiz ve bir cumhurbaşkanı seçeceğiz ve bu cumhurbaşkanının görev ve yetkileri anayasada tanımlanmış durumda. Ama Bu seçilecek Cumhurbaşkanı ortak aday şeklinde eğer bir seçim söz konusu olacaksa ülkeyi güçlendirilmiş parlamenter sistemin ruhuna uygun nasıl yönetecek?
Hı hı.
Yani kanunlar, kararnameler, bir takım idari tasarruflar yapılırken bu ortak akıl, istişare mekanizmaları nasıl çalıştırılacak? Bunlarla ilgili bir takım esasları, bir takım usulleri ve mutabakatları içeriyor. Bu çalışma önemli bir çalışma. Bu çünkü ortak Cumhurbaşkanı adayına giden süreçte bu çalışma çok kritik bir önem taşıyor. Bu konuda partiler tabii ki genel başkanlar değerlendirmelerde bulunacaklardır. Ve bir mutabakat sağlandığı zaman da bunu kamuoyuyla nasıl paylaşacaklarına da karar vereceklerdir. Önümüzdeki toplantılarda önemli bir gündem maddesi bu olacaktır.
Hı hı.
Yine tabii şimdi bu ortak Cumhurbaşkanı adayı Mustafa Bey belirlenmeden önce, şimdi biliyorsunuz bu sistemde Cumhurbaşkanı adayının bir seçim beyannamesi oluyor. Bir de daha sonra Cumhurbaşkanı seçildiğinde bir program açıklıyor.
Hı hı.
Yani ona da Cumhurbaşkanlığı programı deniliyor. Şimdi bu programın da hem ruhunun hem özünün, esasının, omurgasının partiler arasında bir anlamda görüşülmesi ve bu konularda da bir mutabakat sağlanması çok büyük önem taşıyor. Çünkü yani bu bazen karıştırılıyor. Sanki eski sistem varmış gibi değerlendiriliyor ama burada seçimden sonra bir işbirliği, bir ortaklıktan ziyade seçimden önce bir işbirliği ve ortaklık söz konusu. Böyle olduğu için de bu konuların tabii ki Cumhurbaşkanı adayından ve adayın seçiminden önce netleştirilmesi büyük önem taşıyor.
Hı hı.
Biz buna da temel politika alanları diyoruz. Sizin de haberinizde geçti. İşte ekonomiden tutun, dış politikadan, eğitimden, sağlıktan, sığınmacı meselelerinden tüm bu meselelerde temel hedefleri, temel yönleri, temel yönelimleri, temel ilkeleri içeren tabii ki bir çerçeve olması çok çok önemli. Ortak Cumhurbaşkanlığı adayına giden süreçte bu çalışma da önümüzdeki dönemde ele alınacak ve ilerleyecek. Bunun dışında tabii yani diğer gündeme gelebilecek konular söz konusu olabilir tabii. Liderler ihtiyaç gördükçe o konularda da görevlendirmeler yapıyorlar.
Peki şimdi Sayın Çanakçı, bir taraftan iktidarın dış politika hamleleri seçim yaklaştıkça daha çok olmaya başladı. Orada da bir trafik söz konusu. Yine ekonomiye dair de birçok gelişme var. Yani açıklanan paketler var, yapılan ekstra vaatler var ya da verilen vaatler var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi ve bir televizyon programına katıldı. Orada şu ifadeleri kullandı. Seçimleri kazanma noktasında endişemiz yok. Ben meydanların dilini iyi bilirim dedi. Şimdi muhalefet liderleri tarafından da Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'ndan olacak deniyor. Ama Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da böyle bir açıklamada bulundu. Yani oldukça güveniyor iktidar kendine.
Evet, şimdi tabii doğal olarak bunu söyleyecektir. Yani böyle bir iddiayı ortaya koyacaktır ama Mustafa Bey, şimdi yapılan anketler ortada.
Hı hı.
Kamuoyu araştırmaları ortada. Ama ondan da önemlisi sahadaki durum ortada. Yani şimdi biz sahada en faal olan partilerden birisiyiz. Yani Deva Partisi ve Sayın Genel Başkanımız Türkiye'yi karış karış dolaşıyor. Yani Türkiye'nin 81 ilinde neredeyse, hani bir iki ilimiz var Sayın Genel Başkanımızın henüz ziyaret etmediği ve yüzlerce ilçe var ve teşkilatlarımız da her gün sahada. Yani her hafta değişik illerde gruplar halinde sahadayız. Biz de sahadayız, biz de meydandayız. Yani mesela biz daha geçen hafta Elazığ'daydık. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu Elazığ'da ama Cuma günü de Sayın Genel Başkanımız Elazığ'daydı. Yani Elazığ'da 200 metrelik o Gazi Caddesi'ndeki 200 metrelik yürüyüşü 1,5 saatte alamadık. Yani vatandaşların ilgisi, alakası ve vatandaşların gelip dertlerini anlatması ve daha sonra da zaten orada biz bir miting yapmadık ama doğal olarak bir halk buluşmasına dönüştü ve Genel Başkanımız orada da gerçekten heyecanlı bir gruba, topluluğa hitapta bulundu. Yani Tunceli'ye gittik. Tunceli'deki durum öyle. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin Mustafa Bey. Yani sahalar ve meydanları biz de görüyoruz ve bu iktidarın bu tabloyla o bahsetmiş olduğu tabii ki halk desteğinin yanından, kıyısından, köşesinden geçebilmesi mümkün değil. Biz de sahada bunu görüyoruz.
Peki Sayın Çanakçı, şimdi biraz da ekonomiden bahsedelim. Sosyal konut projesi, bunun bir seçim çalışması olduğu öne sürülüyor. Yani böyle iddia ediliyor iktidar muhalefet liderleri tarafından.
Evet.
Yani bu Türkiye'nin ekonomisinin kalkınması için yapılan bir proje mi, vatandaşın ekonomisinin düzelmesi için mi? Yani vatandaşın hayrına olacak bir şey mi, faydasına olacak bir şey mi? Yoksa Toplu bir ses, tamamen seçime yönelik bir strateji mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Mustafa Bey, tabii ki sosyal konut projesi tüm partilerin gündeminde olan, bizim de parti programımızda olan bir konu.
Hı hı.
Yani biz de parti programımızda dar ve sabit gelirlere, özellikle düşük gelirlere yönelik hem sosyal konut temini hem düşük bedelle kiralama konusunda hem programımızda hem eylem planlarımızda taahhütlerimiz var. Ama bu iktidarın açıklamış olduğu sosyal konut projesi hem gerçekten seçime yönelik, yani bir seçim yatırımı niteliğinde, hem de birçok noktada yetersiz bir program.
Hı hı.
Yani şimdi bakın ne diyor yani iktidar? Önce işte <clears throat> 250 bin sosyal konut yapacağız diyor ama bunların hem fiyatını, bakın hem fiyatı, konutun fiyatı hem de ödenecek taksitler memur maaşlarına endeksli bir şekilde artacak. Yani burada çok ciddi bir tabii ki ne var? Belirsizlik var. Yani hele hele bu yüksek enflasyon ortamında çok ciddi bir belirsizlik var. Burada nihayetinde bu konutlar ne kadara mal olacak, o konuda bir netlik söz konusu değil.
Hı hı.
Bir de tabii şimdi belirlenen taksitler, mesela en düşük bedel için 2280 lira bir taksit belirlenmiş durumda. Dediğim gibi bu taksit artacak memur maaşlarıyla orantılı olarak. Ama şimdi 2280 liraya ele alalım Mustafa Bey. Şimdi siz asgari ücreti 5500 lira. Açlık sınırının %25 altına düşürmüşsünüz. Yoksulluk sınırının 1/4'üne düşürmüşsünüz. Şimdi böyle bir durumda vatandaş, hele hele asgari ücret elde eden bir vatandaş yani bu taksitleri nasıl ödeyecek? Bu taksitleri öderse diğer ihtiyaçlarını nasıl karşılayacak? Bir diğer nokta mesela %10 peşin ödeme var. Yani en düşük bedelli konut için ilk peşinat 60 bin lira civarında veya 85 bin lira civarında. Şimdi vatandaşın böyle bir durumu var mı? Bakın TÜİK daha işte gelir ve yaşam koşulları anketi açıklıyor ve orada vatandaşlara soruyor. Beklenmedik bir harcamayı karşılama imkanınız var mı? Yani vatandaşların çok önemli bir kısmı, özellikle dar ve yoksul gelirli kesimlerin çok önemli bir kısmı, %70'inden fazlası böyle bir imkandan mahrum. Yani 60 bin lirayı nereden bulacak da ödeyecek? Bir de bu yönü var. Şimdi baktığınız zaman işte birçok noktada böyle bir sıkıntı söz konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu Bir de bir diğer nokta da tabii hani bu konutlar gerçekten ihtiyaç sahibi insanlara gidebilecek mi? Orada o koşullar ve o koşulların takibi noktasında da bazı sıkıntılar var. Yani bu konutları gerçekten dar gelirli kesimler mi alacak, yoksa yine bir takım dolaylı yollarla işte biraz daha nispeten durumu iyi olan insanlara mı bu konutlar gidecek? Burada da çok ciddi bir belirsizlik söz konusu. Bir de tabii hükümetin, Mustafa Bey bunu da söyleyeyim, tamamlayayım. Yani bu konudaki sicili çok kötü. Şimdi bu sosyal konut meselesini 2019 yılında yine hükümetin kendisi dile getirdi. Her yıl 100 bin sosyal konut yapacağını vaat etti. Yani aradan geçen işte 4 yıllık süre içerisinde, yani 19, 20, 21, 22, yani ne kadar sosyal konut yaptınız? Kime verdiniz? Hangi bedellerle verdiniz? Ortada bir şey de yok.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan
Yani bu tamamen seçime girerken bir göz boyama ve hatta tabiri caizse vatandaşı bir anlamda işte vatandaştan kaynak toplama. Şimdi deniliyor ki 4 milyon kişi müracaat etti. Şimdi 4 milyon kişi müracaat ediyor. Yani şimdi baktığınız zaman 250 bin kişiye bu konutlar verilecek. Bir kura çekilecek. Yani baktığınızda işte yüzde kaçı almış olacak bu konutları? Öyle baktığınız zaman çok cüzi bir kısmı ancak bu konutları alabilecek. Bir de bu yönü var. Yani şimdi siz 4 milyon insan, muhtemelen bu sayı daha da artacaktır.
şimdi
Buna müracaat ediyorsa aslında bir anlamda vatandaşı ne kadar yoksullaştırdığınızı da ortaya koymuş oluyorsunuz Mustafa Bey.
Evet. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan da 1 milyon 170 bin konut yaptık ve teslim ettik diyor bir taraftan.
Bir de bu yönü var. Yani o kaç yılda yapılmış ama bir de sosyal konut mu bunlar? Sosyal konut değil ki.
Yani TOKİ ile yaptıklarından bahsediyor.
TOKİ'nin yaptığı konutlar.
Hı hı.
Yani bu sosyal konuttan bahsetmiyoruz.
Ya piyasaya göre biraz daha cüzi olduğu için belki de bundan bahsediyor Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan.
1 milyon 70 bin. Tabii. Tabii yani burada yani bakın dediğim gibi bunu vatandaşın gerçekten bu koşullarda hak eden vatandaşların elde etmesi çok çok zor.
Hı hı.
Çok ciddi belirsizlik içeriyor. Çok maliyetli. Yani siz bu hükümetin yaptığı zaten bu Mustafa Bey. Yani önce fakirleştiriyor, yoksullaştırıyor ve o arada işte sanki destek sağlıyormuş gibi bir uygulama, bir proje devreye sokuyor. Ama dediğim gibi şimdi bakın 4 milyondan fazla insan müracaat ediyor. Siz 250 bin kişiye bu imkanı sağlıyorsunuz.
Geri kalanlar nasıl elde edecek? Burada kalıcı çözüm bellidir. Kalıcı çözüm gerçekten enflasyonu düşürmektir.
Hı hı.
Konut maliyetlerini düşürmektir. Gelirleri artırmaktır. Gelirleri yükseltmektir. Ve vatandaşın gerçekten uzun vadeli kredi imkanına kavuşmasını sağlamaktır. Yani hem uygun maliyetli hem uzun vadeli krediye kavuşmasını sağlamaktır. Bu şekilde vatandaşın konut sahibi edilmesidir. Sosyal konutların da gerçekten ihtiyacı olan vatandaşlara çok daha uygun koşullarda, çok daha vatandaşın ödeyebileceği koşullarda temin edilmesi gerekiyor. Yani bakıldığı zaman bu yine seçime yönelik bir seçim yatırımı niteliğinde vatandaştan kaynak toplama amacı daha fazla ön planda olan ve bir anlamda da yandaş müteahhitlere tekrar bir iş kapısı açma yönü olan bir program. Zaten seçime 10 ay kalmış. Ondan sonra hani iktidar seçimi kazanma ihtimali de yok, umudu da yok. Böyle bir projeyle vatandaşın işte gözünü boyamaya çalışıyor. Bu projenin ana hatlarıyla değerlendirilmesi bu. Yani bir konut fiyatlarını düşürme anlamında da bir katkısı olmayacak.
Peki. Hı hı.
Konut açığını giderme anlamında da bir katkısı olmayacak. Biraz önce verdiğim rakamlar çerçevesinde.
Evet. Peki Sayın Çanakçı, diğer taraftan da döviz kurlarındaki artış devam ediyor. Yani siz enflasyondan bahsettiniz. Aslında bir yerde vatandaşın algıladığı döviz kurları yükselirse enflasyon yükselecek. Çünkü birçok girdi maliyetlerine vatandaşın zam geliyor. Döviz kuru arttıkça böyle bir durumla karşılaşabiliyoruz. Dün yine tarihin en yüksek seviyesine çıktı dolar kuru ve Türk lirası değer kaybetmeye devam ediyor. Yani nereye kadar bu şekilde devam edecek? Şimdi ekonomistler bir taraftan yıl sonuna kadar 21-22 liraya kadar çıkacağını söylüyor dolar kurunun.
Evet.
Altın aynı şekilde. Bu ister istemez enflasyonu etki edecek. Yani nasıl dur denecek bu yükselişe?
Şimdi buna nasıl dur denileceği belli de Mustafa Bey, bu hükümetin bunu yapmayacağı çok açık. Bunları yapmayacağı çok açık. Yani şimdi bu hükümet, şimdi Merkez Bankası'nın eli kolu bağlanmış ve Merkez Bankası'nın üst yönetimi de bunu kabullenmiş. Şimdi bütçe noktasında bütçe disiplini sağladık deniliyor ama işte daha yeni orta vadeli program açıklandı. İşte orta vadeli programda bütçe açığının kalan 4 ayda 500 milyara yakın bütçenin açık vermesi öngörülüyor.
Hı hı.
Yani şimdi Ocak-Ağustos'ta bütçe fazlası verdik deniliyor. Yılın tamamında 460 milyar lira açık öngörülüyor. Şimdi kalan kısımda çok ciddi bir bütçe açığı öngörülüyor. Bu konuda da herhangi bir ilerleme söz konusu değil. Kurumlara güven yok olmuş durumda. Şimdi enflasyon beklentileri henüz kırılabilmiş değil. Yani baktığınız zaman orada da enflasyon tahminlerini, enflasyon beklentilerini yine anketlerle oynayarak, işte bazı kurumları anket kapsamının dışına çıkartarak işte çözmeye çalışıyor. TÜİK'te enflasyonu hesaplayan daire başkanını yine değiştiriyor. Yani bu arada bu veriler üzerindeki şüpheyi, kuşkuyu artıracak, karartma endişesini artıracak bir yığın adım atıyor. Yani böyle bir ortamda tabii ki bir güven sağlayabilmesi mümkün değil. Güven sağlayamadığı için de enflasyonu kırabilmesi mümkün değil. Enflasyon beklentisini kıramadığı için kur beklentisini kırması mümkün değil. Kaldı ki döviz kurları üzerinde baskı sadece enflasyon beklentileri üzerinden gelmiyor. Cari işlemler açığı ciddi anlamda Türkiye veriyor. Bakın işte Ocak-Ağustos döneminde dış ticaret açığı %146 arttı.
Evet.
Cari işlemler açığında rekora gidiliyor. Dış ticaret açığının 100 milyar doların üzerine gitmesi söz konusu. Bu arada ülkeye yatırım da gelmiyor baktığınız zaman. Yani bir doğrudan yabancı yatırım veya portföy yatırımı da gelmiyor. İşte sağdan soldan bir şekilde ülkelerden işte swap hattı veya başka kanallarla işte döviz temin ederek bu işi götürmeye çalışıyor. Ama yani o temel dengesizlikler devam ediyor Mustafa Bey.
Hı hı.
Hani taşıma suyla değirmen dönmüyor.
Evet.
İşte bunlar halledilmediği müddetçe, bu güven ortamı tesis edilemediği müddetçe, cari işlemler açığı kalıcı bir şekilde iyileşmedikçe sermaye girişleri hem yurt içine doğrudan yatırım, portföy yatırımı sağlanmadıkça, sermayenin yurt dışına çıkışı önlenmedikçe, vatandaşın gerçekten Türk lirasına güveni tesis edilmedikçe döviz kurları üzerindeki baskı devam edecektir. Yani bunu hükümetin bu yaklaşımlarla önleyebilmesi mümkün değil.
Ama evet.
Bunu dolayısıyla nasıl yapılacağı belli ama bu hükümetin yapamayacağı da belli.
Ama şimdi diğer taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde bir televizyon programına katıldı ve özellikle enflasyondan bahsetti. Aşılamaz bir problem değil dedi ve tekrar ben ekonomistim diye yineledi.
Şimdi <laughs> bugün tabii o arada işte tarım kredi marketleriyle ilgili de bir açıklaması olmuş. İşte tarım kredi marketlerinde çok çok ucuza işte ürünler satılıyor diye. Bakın şimdi Mustafa Bey, yani tarım krediye zarar ettirerek ve buradan sanki fiyatlar düşüyormuş gibi veya artmıyormuş gibi bir görüntü verilmeye çalışılıyor.
Hı hı.
İstatistiklerle oynanmak suretiyle enflasyon gerçek seviyesinin çok çok altında gösteriliyor. Bakın bunlara tekrar girmeyeyim. Yani bağımsız enflasyon hesaplamaları, İstanbul Ticaret Odası'nın hesaplamaları, Tüketici Birliği'nin hesaplamaları, vatandaşın çarşıda pazarda hissettiği enflasyon ortada. Şimdi bunları siz böyle işte faizde de mesela faiz artırmıyormuş gibi demek için kur korumalı mevduatla arka kapıdan 3 haneli faiz ödedikleri günler oldu, dönemler oldu. Hatırlayın Mustafa Bey. Yani 3 aylık dönem için %24'ten fazla faiz ödediler. Yıllığa vurduğunuzda bunun işte %160'lara varan faiz ödendi.
Hı hı.
Şimdi bunlar böyle işte bir takım manipülasyonlarla, bir takım algı operasyonlarıyla, işte bir takım göz boyamalarla enflasyonun düşmesi mümkün değil veya düşmüş gibi gösterilmesi mümkün değil. Yani bunu sahaya indiğiniz zaman Sayın Cumhurbaşkanı biz sahayı biliyoruz, meydanları biliyoruz diyor ama yani biz de sahadayız. Ya daha onlarca, yüzlerce örneğine şahit olduk Elazığ'da. Yani bakın bir işte ya öğrencinin kullandığı bir A4 kağıdı, bir top A4 kağıdı ya geçen sene 13 lira, şimdi çıkmış 95 liraya. Yani hangi ürünü alırsanız alın bunu vatandaş yaşamıyor mu? Yani ekmeğin fiyatındaki artışı vatandaş yaşamıyor mu? Yani makarnanın fiyatındaki, yağın fiyatındaki, şekerin fiyatındaki, gübrenin fiyatındaki bunları vatandaş yaşıyor. Bunları inkar edemezsiniz. Sorun değil diyemezsiniz. Çünkü alım gücünde çok ciddi bir erime var. Bakın yani bunu nasıl gizleyeceksiniz? Nasıl saklayacaksınız? Ha, gerçek ekonomist bunun bir göz boyama olduğunu bilir. Öyle diyelim. Yani gerçek ekonomist bunların çözüm olmadığını bilir.
Hı hı.
Eğer bunu bir sorun olarak görmüyorsa veya bu yollarla işte bu sorunu aşabileceğini düşünüyorsa yani ekonomistliği tartışılır diyelim.
Peki Sayın Çanakçı, ben çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı.
Ben de çok teşekkür ediyorum.